Merhaba sevgili gençler, ben Seyfi Değirmenci. Servet-i Fünun Edebiyatı'yla derslerimize devam ediyoruz. Bu dönemin diğer adı Edebiyat-ı Cedide. bin sekiz yüz doksan altıda Recaizade Mahmut Ekrem'in önderliğinde fenlerin zenginliği anlamına gelen Servet-i Fünun dergisi çevresinde toplanan genç sanatçıların oluşturduğu bir edebiyat topluluğu. Bu topluluk divan edebiyatına karşı yeni bir edebiyat kurmaya çalıştığından Edebiyat-ı Cedide ismiyle de anılıyor. Yenilikçi edebiyat anlamına geliyor. Adından da anlaşılacağı gibi önceleri fen konularını ele alan bir dergi var. Bu dergi Servet-i Fünun dergisi. Tevfik Fikret bu derginin yazı işleri müdürlüğüne getirildiği zaman dergimiz fen dergisi olan dergi edebiyat dergisine dönüşmeye başlıyor. Şimdi devam edelim. Sanatçılar dönemin siyasal konularının ağırlığı sebebiyle içe dönük davranmış, yapıtlarında bireysel konuları, içliliği, aşkı, karamsarlığı, hayal kırıklığını, tabiat güzelliklerini, melankoliyi ve üzüntüyü işlemişler. Toplumsal sorunlara, bakınız dikkat edin çok önemli, yer vermemişlerdir. Toplumsal sorunlara değinmeme sebepleri neydi? Hemen söylüyoruz. İkinci Tanzimat döneminde de etkili olan Abdülhamid'in istibdat yönetimi yine bu dönemde de sanatçıların toplumsal meselelere, siyasi meselelere girmelerine mani oluyor. Sanatçıların bu tutumundan dolayı bu dönem yüksek zümre edebiyatı ve salon edebiyatı gibi adlarla nitelendirilmiş. Yani daha çok kültür seviyesi çok yüksek olan bir kesime hitap ediyor. Halktan herhangi bir vatandaşın anlamakta güçlük çekeceği şiirler, özellikle şiirleri çok ağırdır. Bu şekilde ağır şiirler yazıyorlar. Tevfik Fikret'in bazı şiirleri vardır. Anlamak için gerçekten ciddi çaba sarf etmek gerekir. Şimdi devam edelim. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde benimsenen her güzel şeyin şiire konu olabileceği düşüncesindeki güzellik koşulu kaldırılmış. Bu sayede şiirin konusunun sınırsız bir şekilde genişlemesine yol açılmıştır. Her şeyin artık şiire konu olabileceği düşüncesi hakimdir. Şiirde hüzün ve ıstırap duygusu önemli bir yer tutar. Hastalık, tasa, üzüntüyü e, adeta şiirin ilham kaynağı olarak görürler. Tevfik Fikret bir makalesinde bu halden şikayet eder. Şiirlerimizde, hikayelerimizde ve tasvirlerimizde bir solgunluk, bir kansızlık, bir bitkinlik hali görülüyor der. Dolayısıyla sevgili gençler, burada artık şiirin konusu da bakış açısı da değişmeye başlıyor. Servet-i Fünuncuların tabiat bakışları hayli değişiktir. Tabiat unsurlarına ve seslerine karşı sonsuz ilgileri var. Onlara göre tabiat cansız maddeler yığını değil, kendine mahsus ruhu olan bir canlı varlıktır. Cenab-ı Şahabettin'in ifadesiyle şair tabiat içinde yaşamalı, kendi ruhunu sevdiği gibi tabiatın ruhunu da sevmeli. Bu bitimsiz sevgilinin fısıldadığı şeyleri söylemelidir diyor. Dolayısıyla tabiat önemli bir yer tutuyor Servet-i Fünun'da. Burada hemen bir panteizmden bahsedelim. Panteizm bir akım, tabiattan gelindiğine, yani her şeyin tabiattan gelindiğine inanılan bir görüş. Panteizm sevgili gençler Servet-i Fünun şiirinde etkin bir bakış açısıdır.
Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi, bir makale çevirisi bu. İkinci Abdülhamit yönetimi tarafından kışkırtıcı bulunmuş. Bu durum Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına yol açmış. Dergi kapatılınca da topluluk haliyle dağılmış. Bir, Abdülhamit'in baskısı var. Bu baskının karşısında Edebiyat ve Hukuk adlı siyasi meselelere değinen bir yazı da ortaya çıkınca haliyle dergi kapatılıyor ve topluluk üyeleri dağılıyor. Dönemin özelliklerine baktığımızda sanat, sanat içindir görüşü hakimdir ve bu gerçekten kapalı bir sanat. Hani sanat sanat içindir görüşünde olan sanatçıların bir kısım eserini anlamak mümkünken bu sanatçıların eserlerini anlamak gerçekten iyi bir kültür seviyesi gerektirir. Sanatçılar devrin şartlarını bahane ederek yapıtlarında toplumsal konulara yer vermeyip bireysel konulara yönelmişlerdir. Sanatçılar Fransız edebiyatının özelliklerini edebiyatımıza uyarlamaya çalıştılar. Fransız edebiyatını örnek aldılar. Unutmuyoruz, burada Fransız edebiyatı önemli bir edebiyat örnek anlamında Servet-i Fünun sanatçılarının örnek edebiyatıdır. Türk edebiyatı gerek anlayış, gerek içerik, gerek teknik bakımdan tamamıyla batılı bir nitelik kazandı. Ki birçok noktada özellikle Cenab-ı Şahabettin ve Tevfik Fikret'in şiirlerinde Fransız edebiyatındaki ifadeleri alıp Türk edebiyatının şiirin içerisine soktular. Bununla birlikte geleneksel bir beslenme de söz konusu. Arapça, Farsça terkip ve tamlamalar Fransız edebiyatından getirilen teknikle birleştirilerek Türkçe şiirler ortaya kondu. Artık varın siz düşünün bu edebiyatta ortaya konan şiirlerin anlaşılırlık seviyesini. Romanda realizm, şiirde parnasizm ve sembolizmin etkileri e, söz konusudur. Bakınız, romanda realist bir bakış açısı var. Parnasizm neydi? Akımları anlattığımız videomuzu mutlaka izleyin. Parnasizm de realizmin şiirdeki haliydi. Sembolizm yine özellikle Cenab-ı Şahabettin'de sembolizm önemli. Sembolizm de bu şiirde etkili oluyor. Tanzimat edebiyatıyla başlayan ve benimsenen dildeki yabancı ögeleri ayıklayarak sade Türkçe'ye geçiş düşüncesi savunulmamıştır. Bakın dikkat edin, savunulmamış. Çünkü bu dönem zaten bireysel bir edebiyat ortaya koyuyor ve bireysel edebiyatta da olabildiği kadar sanat yapma gayesi var. Yapıtlarında ağır, çok ağır, süslü, çok süslü, sanatlı, gerçekten çok sanatlı bir dil kullanıyorlar. Buna dikkat edelim. Sanatkârane üslup ve yeni bir e, vokabüler söz varlığı söz konusu. Dolayısıyla böyle bir söz varlığı oluşturmaya çalışıyorlar. Kimsenin kullanmadığı Arapça, Farsçanın ve Arapçanın dilimiz üzerinde ciddi bir hakimiyeti vardı. Bununla birlikte şimdi de Fransızca kelimeler edebiyatımıza, dilimize girmeye başlıyor. Aruz ölçüsü kullanılmış, şiir düz yazıya yaklaştırılmıştır. Özellikle Tevfik Fikret ciddi bir aruz ustasıdır. Beyit bütünlüğü yerine konu bütünlüğüne önem verilmiş. Çünkü artık belli bir konu işlenmeye başlandı. Bu ne zaman başlamıştı? Tanzimat'ın birinci döneminde başlamıştı. Konu bütünlüğü ikinci döneminde devam etti. Servet-i Fünun'da artık iyice konu bütünlüğünün olduğu şiirler ortaya kondu.
Cümlenin dize sonunda tamamlanma şartı kaldırılmış, cümleler sonraki dizelere taşmıştır. Yani şunu ifade ediyorum. Eskiden nasıldı? Cümle buradan başlar, şurada biterdi değil mi? Her dize bir cümleydi. Ya da her ifade bir dizeydi. Ancak bu sefer anjambıman adını verdiğimiz bir teknikle buradan başlıyor, cümle bitmiyor. Bir sonraki dizeye geçiyor, yine cümle bitmiyor. Bir sonraki dizede cümleyi bitiriyor. Yani dizeler arası geçiş söz konusu. Fransız şiirinden alınan sone, terzarima, triole gibi nazım biçimleriyle serbest müstezat bu dönemde çokça kullanılıyor. Özellikle serbest müstezatta iyi ürünler ortaya konuyor ve daha sonraki dönemlerde kullanmaya devam edecek. Uyan göz için değil kulak için olduğu görüşü savunulmuştur. Hemen bir hatırlama yapalım. Kafiye kulak içindir, kafiye göz içindir tartışması kimler arasındaydı? Muallim Naci ve Recaizade Mahmut Ekrem arasında bir kafiye tartışması vardı değil mi? Muallim Naci kafiyenin göz için olduğunu savunmuş. Recaizade Mahmut Ekrem de hayır, önemli olan duymak demişti. Bu noktada ciddi tartışmalar yaşanmış ve zaten Servet-i Fünun taraftarları da Recaizade Mahmut Ekrem'in talebeleri büyük ölçüde. Onun görüşünü savunmaya devam ediyorlar. Uyan kafiyenin göz için değil kulak için olduğu görüşünü savunuyorlar ve şiirde bu şekilde bir gelişim söz konusu. Batılı anlamda öykü ve romanda başarılı yapıtlar ortaya kondu. Romanlarda olaylar ve kişiler tamamen İstanbul'a, seçkin tabakaya aittir. Özellikle bu dönemki romanları işlediğimizde genellikle İstanbul zengin muhitlerinin e, işlendiğini, anlatıldığını e, göreceğiz. Sanatçılar devrin siyasal baskıları nedeniyle gazetecilik, tiyatro gibi alanlara pek fazla eğilmemişlerdir, eğilememişlerdir. Çünkü bu dönemde gazetecilik e, yapılsa şayet sultan hemen e, ciddi eleştiriler varsa, zarar verecek noktada e, olduğunu düşünüyorsa hemen müdahale ediyor. E, tiyatroda zaten sanat insanları bir araya toplayıp yönlendirebilecek bir e, sanat eseri olduğu için, sanat ortamı olduğu için yine tiyatroda engellere takılıyor. Bu dönemin önemli sanatçılarına baktığımızda sevgili gençler, yıldızlı ismimiz Tevfik Fikret unutmuyoruz. Bununla birlikte Cenab-ı Şahabettin yine çok önemli. Bunlar şiirde çok ön plana çıkıyorlar. Halit Ziya Uşaklıgil çok önemli bir romancı. Servet Fünun romancısı ve Türk romanını batılı çıtaya yükselten isimdir. Unutmayın. Mehmet Rauf yine romanlarıyla ön plana çıkıyor. Hüseyin Cahit Yalçın önemli. Düz yazıları önemli, şiirleri önemli. Ancak Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat ve Hukuk adlı bir eseri vardı. E, derginin kapatılmasına sebep olan adamımız kimdi? Hüseyin Cahit Yalçın. Bu isimleri unutmayalım. Evet kıymetli gençler, birinci dersimizin sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.